Onlar ki gerek kıyamda, yani ayakta iken, otururken ve gerek yanları üzerindeyken hep Allah'ı zikrederler. Kim onlar? Müminlerin üst basamağından bahsediyor değil mi? Muttakiler. Yani yan yatarken, otururken, kalkarken hep Allah'ı zikretmek ne demek? Allah, Allah, Allah demek değil herhalde. Oradaki Allah, oturmaları da Allah'ın rızasını kazanmak için bir iş yapmak üzeredir. Yatarken de Allah'ın rızasını kazanmak üzere bir işi projelendirmek üzeredir. Çünkü hani alimin uykusu e, şeyin ibadetinden daha hayırlıdır diye bir söz var ya. Neden daha hayırlıdır? Alim uyurken bile yarına karşı bir plan, bir proje, bir şeyler düşündüğü için yapar bunu. Yan yatarken, otururken, kalkarken hep Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışında fikrederler diyor. Yani göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde fikretmek ne demek? Gökyüzünde semaya bakar mısın? Yıldızlar ne kadar güzel. İşte büyük ayı şöyle duruyor, küçük ayı böyle duruyor. İşte e, Samanyolu şu kadar güzel diye böyle edebiyat parçalamaktan bahsetmiyor herhalde. Tefekkür etmek demek zaten kelimenin anlamından yola çıkaracak olursak fikir etmek, düşünce üretmek, bir hayal kurmak. Yani bu hayal insanlığa hizmet olacak bir şeyi kurmak. İşte mesela Batı bu anlamda kendisini çok zorluyor. İşte füzeler fırlatıyor, bilmem ne bir şeyler yapıyor. Geçen gün daha kırk ton yiyecek füze fırlattılar, bilmiyorum haberlerde gördünüz mü? Şimdi bunları yaparken niye yapıyor? Gökyüzüne boş boş bakmıyor. Hatta bununla alakalı bir hikaye anlatılıyor. İki arkadaş e, kamp yapıyorlar, çadırı kurmuşlar e, ve gece çadırları üstlerinden uçmuş. Öbür arkadaş kaldırıyor, arkadaşını dürtüyor. Diyor ki bak bak diyor, ne görüyorsun diyor. Bakıyor, diyor ki işte küçük ayıyı şöyle görüyorum, ötekini böyle görüyorum falan diyor. Arkadaşı sinirleniyor, bir tane vuruyor. Ne ayısı bir ne bu ayısı diyor. Bu çadırımız uçmuş diyor, haberin yoktur diyor. Bazen bunları yaparken hayatın gerçeklerini ıskalamak diye argo bir söz var ya, yerini bulamadım yeni bir söz. Hayatın gerçeklerini kaçırıyoruz. Hayatın önemli olan fonksiyonlarını kaçırıyoruz. Öyle de değil. Tefekkür dediğimiz şey insanın hem dünyasına hem ahiretine hizmet eden bir şeydir. Yani dünyasında ortaya koyduğu o güzellik ahirette de mutlaka karşısına çıkacak bir şey olarak vardır. Ve derler ki ya Rabbena, Rabbena, Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın. Sübhansın. O halde bizleri ateşin azabından koru. Neden ateşin azabı tefekkür ederken akıllarına gelmiş olabilir? Düşünelim mi şimdi? Neden? Yani gökyüzüne bakıyorsun, yan yatarken, otururken, kalkarken Allah'ı zikrediyorsun, tefekkür ediyorsun. Allah'ın yarattıklarına bakarken diyorsun ki Rabbim sen bunları boşu boşuna yaratmadın diyorsun. Sonra da diyorsun ki Allah'ım bizi ateşin azabından koru diyorsun. Neden?
Nice büyük olacağım.
Evet. Dünya hayatının bu güzelliklerinin uzantısı eğer ahirette bir karşılığı olmazsa insana cehennem olarak gelecektir ve insanı hüsrana uğratacaktır. Ve devam ediyorsun duaya. Rabbena inneke men tudhilen nare fekat ahseytehu. Sen kimi ateşe sokarsan muhakkak o ahseytehu, hazin bir duruma düşer. Yani ateşe düşmek, tabir Türkçe'ye çevrilirken öyle verilmiş ya. Yani kim ateşe girerse o artık ahseytehu, hazin bir sonuçla karşı karşıyadır. Neden? Çünkü bir şeyin sonunun cehennem olması, yani hüzün olması, o da telafisi olmayan bir şeyse insan için derin bir pişmanlık yaratır. Mesela yeryüzünde yaşarken evli, nice hayallerle evlilik kurarsınız, olmaz, bir hüzünle biter ama yerine yenisi gelir. İşte nice hayallerle bir evlat dünyaya getirmeyi planlarsınız, olmaz, vefat eder, düşer, bir şey olur. Allah yenisinin imtihanını verir. Bir işiniz olur, iflas edersiniz, bütün mal varlığınızı kaybedersiniz. Yavaş yavaş bunu tekrar kazanırsınız. Yani hüzünleri yeniden sevince dönüştürme imkanı dünyada yaşıyorsak hala var demektir. Ama dünyadan ayrıldıktan sonra bir insanın hayatı hüzün olmuşsa onun telafisi olmayan bir hayat olduğunu bize öğretiyor. Çünkü duayı da bir tespit yapıyor. Bakın diyor ki Rabbim bizi ateş azabından koru dedi ya. Rabbinin kendisini ateş azabından korumasını niçin istiyor? Diyor ki eğer sen kimi ateşe sokarsan, yani e, Rabbena men e, evet tudhilen nare fakat ahseytuhu, eğer kimi ateşe sokarsan o ne de olur? E, perişan olur. Hüzün, hüzün şey içerisinde olur. Ve sonra da diyor ki zalimlerin yardımcıları da yoktur. Yani hiçbir şekilde Allah zalimlere yardım edemeyecektir, etmeyecektir. Ve maliz zalimine min ensar. Bir insana zaten cehenneme girdiğinde onu cehennemden çek çıkaracak bir merci var. O da Allah. E Allah da çıkarmayacağına göre insanoğlunun soyu, sopu, malı, mülkü, güvendiği, yeryüzünde dayandığı her şey onu tekrar ne yapacak? Yapayalnız bırakacak. Yani bugün e, onu düşündüm işte o Devlet Hatun'un mezarına gittiğimizde. Şey babası e, padişah onunla evlenmek istediğinde baba e, padişah diyor ki bir şartla senin kızınla evlenirim diyor. Kütahya'yı çeyiz olarak vereceksin diyor. Kütahya ona çeyiz olarak veriliyor.
Şimdi onu, o çeyizi düşünürken yanındaki arkadaşa bir taraftan da Hazreti Fatıma'nın çeyizini söyledim. Hazreti Fatıma'nın çeyizini hatırlarsınız. Kitaplarda çok yazar. Bir tane el değirmeni, bir tane tava, bir tane işte çok basit böyle günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir çeyiz. Peygamber kızı. O padişah kızıysa yani ya da bir nedir o işte neyse o <laughs> padişahın yok vezir de değil de neyse çıkaramadım ismini. Ee, öyle bir şeyin kızıysa bu da peygamber kızı. E şimdi peygamber kızının da hayatının farklı olması lazım. Zaten o dönemde bu nasıl peygamber diyorlar. Çarşılarda geziyor, yiyor, içiyor. Onun altından evleri olmalı değil miydi? İşte gökyüzüne merdiven dayalayıp çıkmalı değil miydi? Yani beni idare edebilecek, bana e, bir şeyler anlatabilecek bir insanın sürekli titrinin benden yüksek olması gerekiyor. Öbür türlü onu kabul etmeme telaşı müşrik temayülü aslında. Müşriklerde var böyle şeyler. Ama peygamberlerin hayatına baktığımızda hani nerede peygamber dediklerinde kenarda oturan, işte Hazreti Ömer'i sorduklarında halifeniz nerede dediklerinde bir ağacın altında oturan, asla kendilerine ayrıcalıklı bir makam, ayrıcalıklı bir konum e, istemeyen ve tümüyle Allah'ın dinini yaşamak için çalışan bu e, güzel insanlardan böyle kendisine hep bir ayrıcalık isteyen, mezarını bile anıtlaştıran bir toplum nasıl gelmiş? Aslında bir de dindarmış gibi görünerek gelmiş. Altında bir sürü soru işaretleri var. Neden buna ihtiyaç hissetmiş? Mesela peygamber neden mezarlarını düz yapar derken bunlar anıt yaptırmışlar. Yani mesela türbeleri yaptırmışlar, yüksek imaretler yaptırmışlar. Ve daha sonra neden bunlar restore edilmiş? Bunların hepsi cevap aramamız gereken sorular diye düşünüyorum. Zalimlerin de yardımcıları yoktur. Rabbena cidden biz bir münadi işittik. O münadi ne diyordu? Rabbena innena semi'na münadiyen. O münadi şunu diyordu. Lil imani. Rabbinize iman edin. Yani bir sürü iman ettiğiniz yerler var ya, bu iman ettiğiniz yerleri iptal edin ve sadece ve sadece Rabbinize iman edin. Neden burada bir münadi işittik diyor? Allah-u Alem benim aklıma şey geliyor. Allah Resul göndermediği bir topluma azap etmeyecek diyor ya ve dolayısıyla herkese de bir şekilde Resul göndermiştir. Yani e, şu dünyada İslam'ı duymamış bir insan İslam'dan sorumlu değildir. Hatta bazı felsefeciler diyorlar ki insan fıtratıyla sorgulayarak Allah'ı bulur. Ama İslam'ı nasıl yaşayacağını bilmez. Nasıl sorgulayarak bulur? Aşkın varlık diye tek bir varlık olduğunu sorgularsa insan bir şekilde bulur diyor. Yani çünkü e, Hay bin Yekzan'ı hatırlıyor musunuz? İbn-i Tüfeil kitabında bunu çok güzel anlatıyor. Adadaki o çocuk büyüdükten sonra annesi Ceylan'dır. Büyüdükten sonra ceylan gibi büyütülmüştür. Ama sorgulamaya başlar. Tek başınadır. İnsan görmemiştir.
İbn-i Tufeyl kitabında bunu çok güzel anlatıyor. Diyor ki yediklerini sorgular, gördüklerini sorgular, yediklerinin üzerindeki etkisini sorgular ve tek başına diyor Allah'ı bulur. Hatta çocuklara da çizgi film yaptılar onu. Heidi'yi hatırlarsanız. İşte biz bir münadi işittik. Bu münadinin çağrıntısı neydi? Rabbimize iman edin. Rabbinize iman edin idi o çağrı. Biz de ne yaptık? Onu dinledik. Ee,
İmana geldi.
Biz de iman ettik. Bir Rabbiküm fa amenna. Ve şimdi iman ettik de insan hani bir güzelliği yaşamaya karar verince hemen geçmişindeki kötülükler aklına geliyor ya. Şimdi ben bunları nasıl temizleyeceğim? Bugüne kadar nasıl bu cehaleti yapmışım? Nasıl bunları görmemişim? Bu güzellikleri niye duymamışım? Niye yaşamamışım diye sorgulamaya başlar ya. Sanki o sorgulayan insanın devamındaki sözler devam ediyor. Ve diyor ki Rabbena fağfir lena. Yani artık bize ne yap? Zünubena, günahlarımızı bağışla. Ve keffir anna seyyiatina. Şimdi burada şey, zünub insanın işlediği suçlar, hatalar. Hani e, Allah'a karşı değil de bilmeden ve günlük hayatında işlemiş olduğu hatalar, kusurlar, insana karşı yaptığımız işte vesaire gibi şeyler. Arkasından da ve keffir anna seyyiatina diyor ya. Keffir, kafir üstünü örtmek ya. Seyyiatlarımızın yani günahlarımızın, kusurlarımızın, ayıplarımızın, bir e, zünuplarımızı bağışla. O sana karşı gibi görünen gün, şeylerimizi, seyyiyelerimizin de üstünü ört. E, hatta Es-Settar ismi var denilir ya Allah-u Teala'nın ve peygamberden bir rivayet gelir. Siz mümin kardeşinizin ayıbını örterseniz kıyamet günü Allah da sizin aya- ayıbınızı setreder. Tesettür de buradan geliyor aslında. Yani setretmek ne demektir? Örtülmesi gereken bir şeyin üstünü örtmektir. Yani biz ne yapıyoruz? Niçin şu elbiseleri giyiyoruz? Açık saçık gezmiyoruz. Yani bedensel olarak çıplak gezmiyoruz. Üstünün örtülmesi gereken şeyleri ne yapıyoruz? Setrediyoruz. Setrettiğimizde ne oluyor? Aslında bedenimiz de bir setr yapıyor, değil mi? Çok affedersiniz, biraz açık bir örnek olacak ama bazen lavaboya gittiğimizde o kokuyu gördüğümüzde diyoruz ki bu kokuyla biz geziyor olsak kimse yanımızda oturmaz. Hemen sifonu çekiyoruz, koku sıkıyoruz vesaire. Ne oldu? Beden o kokuyu setretti. Veya mesela bağırsaklarımız işte bazen görüyoruz böyle mideden çıkıyor şeylerde var ya, belgesellerde falan gösteriyor. Midenin attığı posayı bağırsak böyle taşıyor ve vücuttan atıyor. Şimdi bunları her gün Allah alem böyle görecek olsak böyle bir müddet kendimizden şey olmaya başlarız. Onun üstünü nasıl örtmeye çalışırız? İşte Allah-u Teala biz nasıl o görüntüler bizi rahatsız ediyorsa kusurlarımızı, yani iman ettik ama hayatımızda yanlışlar var, kusurlar var. Onların önümüze çıkmasından da hoşlanmayız. Allah'ım senden özür diledik ama ya ahirette karşıma çıkarsa veya dünya hayatında bile hoşlanmayız. Mesela bugün iman eden ve temiz bir hayat yaşamak isteyen insanlar Eski görüntüleri kendilerine gösterildiğinde hoşuna gider mi? Ben tövbe ettim ama görmek de hoşuna gitmez. Bir tane öyle arkadaşla ben tanışmıştım. Şu anda nerede bilmiyorum ama Canan Ceylan diye bir bayan da geçmişte e, şey filmlerinde çok işte o bahsedilen müstehcen filmlerde rol alırmış ama işte İslam'la tanışmıştı. Böyle aşırı şekilde çarşaf da giymişti falan. Onu yıpratmak için onun eski şeylerini bulup getiriyorlarmış. Buna çok çok üzülüyorum diyordu. Yani bunu diyordu etik bulmuyorum diyordu. Hatta bir gün şey diyorlar, Necip Fazıl'a da çok meşhurdur. Ee, sen eskiden şöyleydin galiba. Eskiden böyle diyor ki ben o günahlarımdan tövbe ettim, af diledim diyor. Size onları niye koyuyorsunuz? Çöplüğü diyor köpekler deşeler diyor. Nidacığım sesini kapatır mısın? Ee, Rabbena mağfiretinle artık günahlarımızı bağışla, kabahatlerimizi ört ve bizleri sana ermiş kullarından eyle. Meal çok değişik. Elmalı demişler ama yani şey değiştirilmiş olabilir. Rabbena tagfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena meal ebrar. Neden mesela ermiş ifadesini kullan?
Ebrar.
Ebrar geçiyor. Orijinalde sadece ebrar geçiyor. Her mütercim aynı zamanda düşüncesini Kur'an mealine de dayatır arkadaşlar. Onun için Kur'an mealini okurken birçok mealden okuyarak, eğer Arapçadan anlamıyorsak birçok mealden okuyarak kıyaslama yapmamız gerekiyor. Yani Arapça bilmeyenler için söylüyorum. Bilen ebrar kelimesinden çıkarır da. Ama burada ne demiş? Bizleri sana ermiş kullarınla beraber yanına al. Öyle demiyor. Ve teveffena meal ebrar. Bizi iyilerle beraber vefat ettir.
Gerçek erdem sahipleri olarak tanıyoruz.
Evet. Ebrar kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birin çoğulu biliyorsunuz. Sana birden soruyorlar diyor. Ebrar çoğulu. Yani bir diyor evlere arkalardan girmeniz değildir diyor mesela. Bir, Allah'a, Resulüne e, iman etmeniz, anne babaya iyilik yapmanız vesaire vesaire. Bir budur diyor. Bakara suresinde geçer bu. Ve ebrarlar da bunlardır. Yani bunları yerine getiren insanlar ebrardır. Ve ne kadar güzel bir şey değil mi? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz diye bir söz var ya. Burada da ve teveffena meal ebrar, bizi iyilerle beraber vefat ettir derken burada nedir? Demek ki biz hep iyilerin içerisinde yaşarsak e bir, bir gün öleceğiz. Yani ve öldüğümüz zaman da çevremizde iyiler toplanacak. Yani şimdi e, kötü yerlerde ölen birisinin yanına salihler gitmeyecek herhalde. Kötü yerin hani hoca hocayı e, tekkede, hacı hacıyı Mekke'de, işte bilmem kim kimi nerede bulur diye bir söz var ya. Kötüler kötülerin olduğu yere gider, iyiler iyilerin olduğu yere gider ve dolayısıyla cenazemi diyor mesela Necip Fazıl, benim cenazemi inanmış dört adam taşısın yeter diyor.
Burada neyi söyleme? Benim diyor kalabalıklara ihtiyacım yok. İnanmış dört tane adam benim bana sahip çıksın diyor. Yani bugün çevremizde sayısal olarak insanların kalabalık olması bizim iyi olduğumuz anlamına gelmiyor. Bazen insanlar kıyas yaparak şey diyorlar ya, bak işte falancanın ne kadar takipçisi var. E, olabilir. İyi mi acaba? Yani insanın çevresindeki ya da bunu arkadaş olarak bile bazen düşünün. Çevrenizde o kadar kalabalıklar olur ki ama o kalabalıklar gerçekten sizin için veliler midir? Yani kötülük anlamında söylemiyorum. Gerçekten arkadaşlar mıdır? Yoksa bir buhar ortaya koyduğunuzda hepsi buharlaşıp gidenlerden midir? Gerçek dost insana ihtiyacı olduğu zamanlarda ortaya çıkabilen insanlardır. Ve bu anlamda bu duanın önemli olduğunu düşünüyorum. Neden mesela o insanlar bu duaya ihtiyaç hissetmişler? Bir peygamber diyor ki Ya Rabbi beni salihlerle beraber eyle diyor. Hani dünyada salihlerle beraber olmayı anlıyoruz. Peki ölürken niye salihlerle beraber ölmeyi istiyoruz? Bence bu da manidar bir şey diye düşünüyorum.
Hep onlarla birlikte hareket.
Ve beraber diyor. Teveffena şey diyor ya ve teveffena meal ebrar. Ebrarlarla beraber beni öldür. Aslında burada şu da benim aklıma geliyor. Savaşıyorsun ya, topyekün Müslümanların gücünü karşı tarafa yansıtmak için birlikte savaşıyorsun, kenetleniyorsun ya. Hani Kur'an-ı Kerim'de Fatiha'da da hep İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn diyoruz ya. Burada şu, sadece kendi derdimize düşmeyelim. Ben iyi, ama ben iyi olarak öleyim de kim ne olursa olsun değil. El birlik iyi olarak ölelim ki ahirette de el birlik dirilelim mesela. Yani şöyle düşünün. Aile sakinlerimizin içerisinde ben çok iyi olayım, ebrarlardan olayım ama eşim olmasın. Öldüğümde ve tekrar dirildiğimizde eşim benim yanımda olmadığında ne olacak? Dünyadaki sevgimiz dünyada kalacak. Çocuklarımızla olan sevgimiz. Eğer beraber ebrar yani iyilik üzere ölmüyorsak çocuklarla olan sevgimiz dünyada kalacak. Biz bunu ahirete taşıyamayacağız. Yani onun için ne yapmamız gerekiyor? El birlik mea ebrarlardan olmamız için çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Bunun kaygısını çekmek. Hani yakınında fakat hani ya ne yapayım o öyle işte. Değil hani onun rahatlığını yaşamayacağım.
Hiçbir insanın günahından, e, günahına karşı umarsız davranmayalım arkadaşlar. Onu da günahıyla rahatlatmayalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir gün tövbe edersin demeyelim. Hayır, Allah seni ıslah etsin. Hatta yine bugün resim çektim. Bir, genelde araba park etmek yasak yazarlar ya. Şurada hemen birisi kapısının önüne şey yazmış. Buraya araba park etmeseniz ne güzel olur. Şu günahı işlemesen ne kadar güzel olur. Yok Allah seni affeder diyerek sırtını sıvazlamayalım. Bu günahı işlemesen ne güzel olur. Allah katında gözdelerden olursun. Ama günaha ses çıkarmamak ve günahını o birazcık üzüntü hissettiğinde Bir şey olmaz Allah seni affeder diyerek rahatlatmamak. Günahı işleyen insan günahıyla kendisini sorgulasın ki bir müddet sonra ondan kurtulsun. Ama yanlışını sorgulamayan insan yanlışını besler arkadaşlar. Beslenen virüs nasıl vücutta zarar veriyorsa beslenen günah da bir müddet sonra insana zarar vermeye başlar. Bu duayla bitiriyorum yüz doksan dörtle. Devamını siz de okursunuz. Rabbena, peygamberlerine karşı bizlere vaat ettiklerine ihsan buyur da kıyamet günü yüzlerimizi kara çıkarma. Rabbena ve atina ma ve'attena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. Kara çıkarma demiş ya. Çok güzel bir meal, meallendirme yapmışlar. Ve la tuhzina yevmel kıyameti. Bizi kıyamet gününde mahzun etme. Çünkü dünya hayatının mahcubiyetleriyle ahiretin mahcubiyetleri aynı değil. Lütfen. Dünya hayatında mekan değiştirirsin. Hani bazen deriz ya, yer yarılsa da yerin içine girseydim de o sözü söylemeseydim, bir anda başımdan aşağı kaynar sular falan döküldü dersin. üç beş saat sonra, birkaç saat sonra onu unutursun gider. Veya o hatayı yaptığın kişiyi gördükçe birkaç sefer aklına gelir. Ve ondan sonra zaman içerisinde o sana rahat davranıyor, başına kalkmıyorsa ondan da kurtulursun. Ama ahirette Allah'ın huzurunda mahcup olduğumuzda arkadaşlar, bu mahcubiyeti telafi etmenin çok zor olduğu bir kere daha duayla hatırlatılıyor. Ve diyor ki yukarıda şey dedi ya, sen kimi cehenneme atarsan o hüzne uğrayanlardan olur. Burada da gene hüzün kelimesini kullanıyor. Ve diyor ki vela tuhsina yemel kıyameti, bizi kıyamet günü mahzun eyleme, inneke la tuhliful miat, ve sen vaadinden de dönmezsin. Allah'ın vaadi neydi? Buradaki vaadi ne olabilir? Müminler mahzun olmayacaklar. Ayetlerde özellikle söyler. Müminler mahzun olmayacaklar. Müttakiler mahzun kesinlikle olmayacaklar. Mahzun olmak, olmamak istiyorsak yapacağımız şey müminliğimizi korumak ve muhafaza etmek olacak. Ve müminliğimizi de beslemek olacak arkadaşlar. Mesela niye biz haftada bir burada bir araya geliyoruz? Elhamdülillah müminiz işte, diyoruz ki namazımızı kılıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Merve belki söyler. Beslenmek çok önemli. Yani şu ortamlar insanı besleyen ortamlar. Bunları ben tek başıma evde yaparım demekle olmuyor arkadaşlar. Yani çünkü neden? Bakışlar, tasdikler, sinerji, birlikte düşünmek, benim eksik düşündüğümüzü senin, sizin tamamlamanız, sizin eksik düşündüğünüzü benim tamamlamam. Sürekli beslenmek zorundayız. Yani mesela ormandaki bir ağaç ben tek başıma yeterim diyor mu? Demiyor. Yağmura ihtiyacı var. Yağmur yağmadığında o ağaç Sararmak ve solmak zorunda kalıyor. Veya toprak şunu diyor mu? Ben bu ağacı tek başıma da büyütürüm. Hayır. Yağmurun yağması için tabii o bir istem, bir program dahilinde yapıyor. Yağmur yağınca toprak buharlaşıyor, onu gökyüzüne gönderiyor. Gökyüzünden bir sirkülasyon, bir, bir tür bir, bir müddet devir daim var. Bu devir daim ne yapıyor? Onların sağlıklı olmasına neden oluyor. Bizde de düşünceyi sürekli devir daim yaptırmak zorundayız ki bu devir daim düşünce ağaçlarımızı beslesin inşallah. Teşekkür ediyorum.